Kurum olarak siber güvenliğe katkılarınız nedir?
Biz özellikle Türkiye'de hem siber güvenlik alanında hizmet hem de ürünlerin konumlanması için kendi yerli e, kaynaklarla geliştirdiğimiz siber güvenlik çözümlerimiz var. E, kurumların ve firmaların güvenlik açıklarının tespiti, e, sızma testi, Red Team, olay müdahale konularında ve Blue Team konularında hizmet veriyoruz. Bu verdiğimiz hizmetler aslında firmaların dijital varlıklarında, dijital altyapılarındaki güvenlik açıklarının tespiti ve yedi yirmi dört raporlanmasını esas alan hizmetler. İşe hem e, firmalarda bir e, e, hacker bakış açısıyla bakıp sistemlerdeki güvenlik açıklarını tespit ediyoruz. Buna aslında işte offensive security deniyor, Red Team ve sızma testi.
Hı hı.
Bu kapsamda bir de firmalara bir saldırı, bir siber saldırı olduğunda bu saldırıların nasıl bertaraf edileceği, nasıl önlemler alınacağı, nasıl dijital varlıkların korunacağı ile ilgili mavi takım dediğimiz Blue Team hizmetleri veriyoruz.
Hı hı.
Bunların yanında da sahada ihtiyaç olunan siber güvenlik alanında dışa bağımlı olduğumuz ve hem kamuda hem özel sektörde e, Türkiye'de olmayan e, malware analiz, sandbox ve C D R dediğimiz zararlı yazılım analiz ve istihbaratı alanında ürünler geliştiriyoruz.
Hı hı.
E, ek olarak e, bu dijital varlıkların yine monitör edilmesi, e, yedi yirmi dört monitör edilmesi hem cloud-based hem on-prem alanda e, sunucuların, sistemlerin e, bir web sitesinde bir defacement olmuş mu, bir hack vakası olmuş mu, tüm anomalileri de takip eden monitoring ürünlerimiz var.
Hı hı. Hı hı. Ee, teşekkür ederim. Bir sorum daha olacak. Ee, insanlar siber güvenlik için hangi uzmanlık alanlarından istihdam edilmelidir?
Ee, özellikle e, Türkiye'de mezuniyet şartı aranmaksızın hem işin ofansif tarafında bu alana merak duyan genç arkadaşlara özellikle tavsiyem şu olur.
Hı hı.
Hem ofansifte hem defansta Türkiye'de ciddi ihtiyaç var. Hem hacker ve e, o saldırgan bakış açısıyla sistemlerdeki güvenlik açıklarının bulunması hem de bunu savunan tarafta bir e, logların analiz edilmesi olabilir, bir S I E M altyapısının konfigürasyonu ve analizi olabilir.
Hı hı.
Bir olay olduğunda, bir hack vakası olduğunda oradaki hack vakasına ait iz kayıtlarını tespit edecek bir ekip de yer alabilir.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla siber güvenlik çok fazla katmanlı ve çok fazla iş e, ihtiyacı olunan bir alan.
Evet. Hı hı.
E, arkadaşlarıma özellikle tavsiyem e, bu konuda cesaretli olsunlar, meraklılarsa e, uykularından feragat edip e, siber güvenlik alanında hizmet verecek bir firma veya bir ürün şirketinde yer alabileceklerse hiç durmasınlar, dahil olsunlar. <laughs>